Amerika Birleşik Devletleri ve Rusya heyetleri Rusya-Ukrayna savaşının sona erdirilmesi için Riyad'da müzakere masasına oturdu. Görüşmelerde Rusya'nın girdiği bölgeler ve Ukrayna'nın güvenlik garantileri gibi kritik konular ele alınıyor. Ukrayna Devlet Başkanı Vladimir Zelenski, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la görüşmek üzere Ankara'ya gitti. Görüşmelerde stratejik işbirliği, bölgesel ve küresel gelişmeler ele alınacak. Bolivya'da bir yolcu otobüsü sekiz yüz metrelik uçuruma yuvarlandı. Kaza otuz bir kişinin ölümüne, on beş kişinin yaralanmasına neden oldu. Zorlu arazi koşulları nedeniyle arama kurtarma ekipleri çalışmalarını güçlükle sürdürüyor. Gana'nın Upper West bölgesinde menenjit salgını nedeniyle on altı kişi öldü. Yetkililer kurak mevsimin hastalığın yayılmasını hızlandırdığını ve vaka sayısının artabileceğini belirtiyor. Amerika Birleşik Devletleri'nin çeşitli eyaletlerinde etkili olan seller ve fırtınalar büyük yıkıma neden oldu. Kentucky'de on üç kişi ölürken birçok kişi kayboldu. Kanada'nın Toronto Pearson Havaalanı'na iniş yapan Delta Hava Yolları'na ait uçak ters döndü. on sekiz kişinin yaralandığı, bazı uçuşların iptal edildiği kazanın fırtına nedeniyle yaşanmış olabileceği düşünülüyor. Türkiye'nin Aselsan tarafından geliştirilen Göksur Hava Savunma Sistemi, denizdeki ilk atış testini başarıyla gerçekleştirdi. Sistem, Türkiye'nin hava savunmasını güçlendirmek için donanmanın hizmetine sunulacak.